1. 2. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 47. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 472. Yönerge, aşağıdaki cümlelerde noktalı olarak boş bırakılmış alanlara yönergeden elde ettiğiniz çıkarımlardan yararlanarak uygun kelimeleri yazınız ve cümleyi tamamlayınız. Çalışmanızı sıra arkadaşınız ile değerlendiriniz. Cevap. Birinci proton ile nötron, bu iki temel parçacık birleşerek çekirdekleri oluşturur. İkinci atomun yapısında proton ve nötrondan daha küçük parçacıkların da olduğu tespit edilmiş ve bu parçacıklara alt parçacık adı verilmiştir. Üçüncü güçlü nükleer kuvvetin görevi nötron ve protonları çekirdeğe bağlamaktır. Dördüncü zayıf nükleer kuvvet elektromanyetik kuvvetten sonra büyüklük olarak üçüncü sırada yer alan kuvvettir. Beşinci bir tane aşağı kuark U ile iki tane yukarı kuark D, atomun çekirdeğindeki nötron parçacığını oluşturur. Altıncı proton ve nötron ağır parçacıklar anlamında kullanılan baryon grubunda yer almaktadır. Yedinci elektromanyetik kuvvet atom ve moleküllerin bir arada bulunmasını sağlayan kuvvettir. Sekizinci ikili kuark gruplarına mezon adı verilir. Dokuzuncu harflerin üzerine çizgi konularak gösterilen ve antikuark olarak verilen isim hadronlardır. 10. Standart modele göre maddenin en küçük yapı taşları kuark ve lepton alt parçacıkları olup bu madde parçacıklarına fermiyon denir. 11. Madde parçacıkları arasındaki etkileşimlere aracılık eden kuvvet taşıyıcılarına ise bozon denir. 12. Evren, kuarklar, leptonlar ve kuvvet taşıyıcılarından oluşmuştur. 13. İki tane aşağı kuark U ile bir tane yukarı kuark D atomun çekirdeğindeki proton parçacığını oluşturur. 14. Temel parçacıkları ve bu parçacıkların aralarındaki etkileşimlerinde etkili olan güçlü nükleer kuvveti, zayıf nükleer kuvveti ve elektromanyetik kuvveti açıklayan modele standart model denir. 15. Doğada her çeşit madde, fermiyon adı verilen parçacıkların kuvvet parçacıkları bozonlar aracılığı ile bir araya gelmesinden oluşur. 1. 2. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 47 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.